Dedim sana. On beş.
Oyuncuk dövüşü part bir.
Dövüşü Bir.
Koy. Ya.
Hayır, çok slam. Boom.
Come back. Boom.
Ah, item is
Come back. Artista boom. Çık çık çık. Çık çık. Boom. Çok mu slime? Double down back.
Boom. Double down back. Bam bam bam.
İyi misin?
Bışın bışın. Bışın bışın.
Az önce canını çok acıttım.
Da. Ah.
Hadi video oyunu.
Pinliyor. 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 One, two, three.
Yatır yatağa. Olamaz.
Ah.
Şak.
Ah.
Oo.
Under. Çekil, özel hareket yapacağım. Ya. Boom.
Çık şimdi, çık çık, ben yapayım.
Bak oğlum. Oyuncak seni dövmesi gerek.
Dövüyor zaten beni.
Bak bana özel hareket çekiyor. Aa. Aa, Rey Mysterio.
Sana yaptığım hamleyi yapacağım. Double slam.
Double slam. Bet Felix.
One, two, and
Boom. Dun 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 dun. Leverage pin.
Aa, pinleniyorum.
Aa, leverage pin diyorum.
Dur baba nasıl pinliyor?
Bak bak.
One. Dur.
Leverage pin diyorum.
One, two, three.
One, two, three.
Kaybettik.
Oh.
Kazandık mı kaybettik?
Ah. Kaybet, kaybetmedik. Ah, Allah pes ettiriyor. Ah. Kaybet.
Çok mu slime? Dı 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 dı.
Çatar bir tane. Boom.
Pes ettir. Pes pes pes.
Boom.
Pes ettiriyorum.
Pes etmez o. Ya boom.
Bu yerde. Double signature. Signature gel.
Çok çok yere bak, double signet.
Tut. Yere atacağız. Üstüne atlayacağız.
Hayır hayır hayır. Ya sakın yapma, sakın yapma.
Tamam tamam. Sağ.
Yere.
Salla.
La atladı.
At.
Olamaz, benimki daha ayaklandı. Evet, şu an iki ayaklanıyor.
Aa. Double choke slam. Double choke slam.
Hı. Hı.
Bu arada double choke slam buradan.
Şak.
Şu havaya kaldırıyoruz.
Ve yere zıplayacağız.
Dur hadi arkadaşlar da
Bir, iki, üç.
Bir. Bak şöyle disco. Aa.
<laughs> Dur dur bir şey yapmam.
Biz, iki, biz ikimiz de dövüşüyoruz lan.
Dur bir şey yapmam lazım.
Herkes tek bunda.
Ah, yaptım, yüzde osurdum. Dur dur bari pes ettireyim şunu.
Benim ay, ayağa kalktı.
One, two.
Ah. Ah.
Pes etti.
Ah. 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 Batista boom. The Under.
Yattım abi.
Arkasında John Cena.
Dur diyorum.
Boom. Boom. Yapış. Ah.
Double choke slam.
Ah. Ah.
Güm.
Ah. Ah. Ah.
Pes ettireyim.
Ah. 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 Yes. Yes. Yes.
Winners.
Here is the winner. Kevin Owens. Şimdi ikimiz dövüşüyoruz hadi. Kaç dakika oldu video?
Dört.
dört dakika. Hadi şimdi ikimiz dövüşüyoruz.
Kevin Owens.
Ah. Ah, ah. Ah, çok acıdı. Ah, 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 gerçek vuruyor.
Oh.
Gerçek vuruyor.
Çat.
Ah.
X X X X X.
Özel hamle yapma.
Kolunu tutabilsem.
Ah.
Pes ettireceğim.
Ah.
Pes.
Ah. Ah.
Pes mi?
Ah, evet, pes, pes. Ah.
Winners.
Ah.
Neydi oğlum, benim karakterin adını unutuyorum. Karakter.
Ya bu.
Dur lan, benim karakterin adı neydi?
Kevin Owens.
Winners.
Here is the winner.
Kevin
Kevin Owens.
Owens.
Round round iki.
Boom boom. Round three.
Fight.
Pes ettirme yapmasak.
Yapmayacağım oğlum. Çok. Aa, pes ettirme yapmayacağım. Boom.
Ah.
Vurdum artık. Vurdum oğlum işte.
Ah. Ama ay, arkadaşlar görmüyor yalnız. Görüyor, şeyin durduğunu görüyorlar.
Ya. Ah. Ah.
Shot.
Ne yapacağım? Ah, rope break. Ah, rope break.
O ne lan?
Oğlum rope break.
O ne lan?
Bırakman gerek rope break.
Ah.
Şu kalaya deyince break oluyor. Pes ettiremiyorsun. Pin deyince de öyle.
Bin bin bin.
Ah. Ah. Ah saçım saçım saçım. Pes ettirme yapma.
Yapmayacağım ki.
Ay. Oh my god mı yapacağım?
<laughs> Evet.
Aa!
<laughs> Hem de yeni bulduğum bir taktikle.
Aa!
Ev içinde.
Aa! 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 Gör seni gör.
Onu taşıyamıyorum ha. Çok az.
Aa! Çok acıyor.
Benim ağrıdı.
Aa! Aa!
Çat.
Aa! Aa!
Çat.
Aa!
Bir şey ne oluyor? Ne oluyor?
Bum kafa atarım.
Yardım edin.
Aa! Aa! Tekrar.
Sakın benim belimi sıkacak bir şey yapma.
Bum bum bum.
Ay tam bacağımda durdum. yedi dakika olmuş.
Kafa atarım.
Hadi finish yap.
Şey yapıyorum.
Uh-oh.
Oh my god çekmeyeceğim. Özel hareket ya. Oh my god değil.
Uh-oh. <laughs> V iki yapmam lazım. Aa, reset yapmam lazım. Ama nasıl?
Aa. Ah.
Reset.
Nasıl yapmışım da nasıl yapmışım da ben.
One. Two.
Aa!
Three.
Bitiremezsin. Ayağım yerde.
Tamam.
Ay, ayağım yerde.
Arkadaşlar bu maçı berabere sayıyoruz. Videomuz burada. Gel sen de yanıma. Ay.
Sona eriyor.
Sona ermiştir. Devamını istiyorsanız like yani like atmayı, yorum yapmayı ve ikimizin de kanalına abone olmayı.
Bu Tunağan oyunda resmi kuru, Minecraft resmi kuru kafa resmi.
Tunağan oyunda
Bir avatarım.
kuru kafa var, evet.
Benimki oyun gamer normal şey falan. Diamond Sword.
Evet, zaten ona koyacaksın değil mi videoyu?
Evet.
Evet, zaten onun kanalı. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinize bay bay.